Birlikte açtığımız küçük kafemiz var. Her ayrıntısına tek tek emek verdiğimiz, bize ait bir dünya. O, spor eğitmeni, ben öğretmenim. Mesleklerimiz farklı olsa da hayatımız aynı yolda birleşti. Günün her anı yan yanayız. Alınacak en küçük kararı bile beraber veriyoruz. Belki başkaları için sıradan görünen şeyler. Ama bizim için her an birlikte atılmış bir adım. Ona bakmaya kıyamayacak kadar çok seviyorum. Hatta yanımdayken bile özlüyorum. Çünkü onunla geçen her saniye hayatın en değerli anı oluyor. Dersim bittiğinde onu kapıda beklerken buluyorum. Ve kapıdan çıktığımda yüzünde beliren o ifade, işte bütün yorgunluğumu bir anda silip götürüyor. Her gün sanki yeniden tanıyormuş gibi, ilk defa görüyormuşum gibi heyecanlanıyorum.